Seni neden unutamadım biliyor musun? Çünkü senden sonra gelen herkes senden çok sonra geliyordu. Yerine koymak istediğim hiç kimse sen olmayı başaramıyordu. Sevemiyordum senin gibi. Dokunamıyordum. Benden bir parçaymış gibi hissetmiyordum hiç kimseyi. Sen aşk yanından sakat bıraktın beni. Hayatımızdan sayısız kişiler geçecek belki de. Sayısız seni seviyorum diyeceğiz başka başka insanlara. Sayısız defa öpüşeceğiz farklı dudaklarla. Sayısız gecelerde birbirimizin adını sayıklayacağız başka birilerinin koynunda. Çok sevdiğimizden unutmayacağız birbirimizi. Çok sevdiğimizden ayrılmış olacağız zaten anlatacak kimsemiz olmayacak. Anlamalarını zaten hiç beklemeden susacağız. Hatırlayacağız birbirimizi. Birbirimizden hiç haberimiz olmadan. Çünkü biz çok yarım kaldık birbirimize. Gücüm yetseydi eğer elini bırakmayan şu elimi dirseğime kadar kalbime sokup söküp atardım seni ya da imkanım olsaydı senin defalarca girdiğin gibi kendi aklıma girip kovardım seni beynimden. Çekip çıkarmak istiyorum kendimi senden. Nefret etmek ya da hiç hatırlamamak bile hatta. Ama elinde değil işte. Yapamıyorum. Seviyorum ve unutamıyorum. Ben kelimelerin kıyafetsiz kaldığı yerdeyim anlatılamayacak kadar büyük bir boşluktan düşüyorum hala. Sonu gelsin istiyorum artık derin acının ve çakılayım istiyorum dünyanın bütün gerçeklerinin üstüne. Anlamak, anlamak istemediğim her yalanın katı yüzüyle yüzleşmek istiyorum. Kabullenmek istiyorum. Bütün olasılıkları ve bir daha gelmeyecek deyip sıyrılmak istiyorum hayalinden sıkıca sarılıp kendimi ağlamak istiyorum. Hıçkıra hıçkıra İsyan etmeden, küfretmeden seve seve kurtulmak istiyorum senden. Nasıl gidiyor diye sorana arkasına bile bakmadan diye sim geliyor. Sonra diye sim de gidiyor. Düşün işte ben nasıl lanet bir adammışım ki böyle kimse kalmıyor. Sana kızgın değilim, kırgın da, bitmesi gerekiyormuş ve bitti. Hepsi bu, üzülmedim değil, hala canım nasıl yanıyor bilemezsin. Biliyorum ki böylesini derin bir acının nedeni, tarifsiz bir mutluluğun bitmesiydi. Her şeye rağmen hayatıma uğradığın için çok teşekkür ederim. Her şeye rağmen. Hayatıma uğradığın için çok ama çok teşekkür ederim.